Merhaba arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi dizisi özel evlilik videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dizimizin başrol oyuncusu ve kahramanı Selahattin Eyyubi Süreyya Hatun'a gönlünü kaptırmıştı. Bizler Selahattin Eyyubi ve Süreyya Hatun'un izdivaçlarını beklerken dizimiz aniden ters köşe yaptı ve Süreyya Hatun vefat etti. Bununla kalmayarak hiç beklenmedik bir olay gerçekleşti. Zengi hükümdarı Nurettin Zengi ile düşman olan Böri Obası lideri İsmet Hatun birbirini severek evlenip bir barışa imza attılar. Şu anda Hümeyra Hatun ve Karatekin'in birbiriyle evlenme ihtimali var. Acaba Hümeyra Hatun ve Karatekin evlenebilecekler mi? Siz de evet mantıklı evlensinler diyorsanız yorumlarda buluşalım. Daha çok video için beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.